Selamlar herkese dostlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir tahmin videosuyla daha beraberiz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Ee, yolunda gitmiyorsa bile umarım e, bu videoyu izledikten sonra yoluna gitmeye başlar. E, yoluna girmeye başlar diyelim. E, tabii ki buradan e, hoş sohbet diyoruz ama canlı yayın olmadığı için tabii ki e, ben buradan kısıtlı bir şekilde sohbet ediyorum. Yani sizlerden yanıt alamadığım için. E, dolayısıyla siz de yorumlarda fikrinizi beyan edebilirsiniz. E, çünkü biz buradan canlı yayın yapmıyoruz arkadaşlar maalesef. O yüzden de e, maalesef e, sadece bu kadar kısıtlı kalıyor sohbetimiz. E, videomuzun başındayken e, beğenmeyi ve kanala abone olmayı artık e, söylememize gerek yok herhalde. E, aramıza yeni katılan arkadaşlarımız olabilirler. Onlara hoş geldiniz diyoruz. E, abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen. E, videoyu beğenmeniz ve kanala abone olmanız benim için çok önemli. Beğenen, abone olan elleriniz dert görmesin inşallah ömür boyunca. E, diyelim ve hemen e, ben videoma başlamak istiyorum. Sizlere fazla e, video tutmak istemiyorum. Yani video tutmak istiyorum tabii ki, kendimi izletmek istiyorum ama e, fazla vaktinizi de boşa harcamak istemiyorum. Yani yeterli bilgiyi verdiğimi e, verdikten sonrası e, sizlere yeterli diye umuyorum. E, dolayısıyla bugün günlerden on üç Aralık Pazartesi, e, on üç Aralık Pazartesi günündeyiz. Haftanın ilk günündeyiz. Bursa'dayız. E, gündüz koşularıyla Bursa'dayız. Saat ikide başlıyor. E, birinci koşu itibariyle. yedi koşu var. yedili plase ve birinci üçlü oynayacak arkadaşlar için e, ben her videomda olduğu gibi burada da bir banko önereceğim sizlere. Maiden dişleri izleyeceğiz. iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre mesafe kum pistte koşacaklar. Sizlere burada Kadir Tokaçoğlu dersindeki altı numaralı Moon Power isimli safkanı günün ilk bankosu olarak öneriyorum. İki yarış önce koştuğu kum pistte ikinci oldu. Ee, ben o yarışını çok beğenmiştim. Ee, yakın ara ikinci oldu. Dolayısıyla bugün içinde artık bu, bu uygun grupta e, altı numaralı Moon Power koşuyu kazanıp Maiden'a veda edecektir diyorum. altı numaralı safkan e, birinci koşuda günün bankosudur diyorum ve geçiyorum Bursa'da altılı ganyanın ilk ayağı olan ikinci koşuya. Saat on dört otuzda Bursa'da altılı ganyanın ilk startı veriliyor. Handikap on dört, üç yaşlı atlar bin dört yüz metre mesafede kum pistte koşuyorlar. Sizlere burada e, bir banko önereceğim. Yani bugünkü kuponumuza altılı ganyana tek atarak gireceğiz. Ekürlerden dört numaralı Vital, Alican İnci dersindeki safkan günün en sağlam bankosu olarak önerimdir sizlere. Ben geçileceğini hiç düşünmüyorum. E, ki bir o kadar da e, formda gördüğüm beş numaralı Fıstık Can'la ekürü koşuyor bu safkan. Yani siz tabii tercihinize kalmış. İsterseniz beş numaralı safkanı tek atarsınız, ister dört numaralı safkanı tek atarsınız. Sonuçta ikisi de e, ikisinden biri geldiği zaman diğeri de sayılacak yani. Ben e, tercihimi dört numaralı Vital'den yana kullanıyorum ekürlerden. E, Safkan Bursa'da pistinde hiç geçilmedi. Yani iki tane birinciliği var, ikisi de Bursa'da.
Bursa pistine bayılıyor Vital. E, dolayısıyla ben çok rahat bir şekilde kazanmasını bekliyorum. dört numaralı Vital adına e, konuşursak. Keza Ekürüsü de öyle. Uzun zamandan beri e, birinci pek yok ama yarın için o da iyi koşacak e, bana kalırsa. Bursa'da bu safkanın şöyle bir ayrıntısı var. E, Vital Bursa'da iki, iki defa koştu. İkisini de kazandı. Diğer koşularında İzmir ve Kocaeli'de koştu. Bursa'da koştuğu iki yarışında kazandı ve bugünkü aprantisi Alican İnce ile kazandı. Yani Bursa'da bu ikili e, bu tip mesafelerde hiçbir zaman geçilmedi. İki kere koştular, ikisini de kazandılar. Ben bugün için de Ekürü desteğiyle daha güzel bir yarış yapmasını bekliyorum. E, Fıstıkcan'a destek verecek tabii ki. E, Fıstıkcan da kaliteli bir at. E, tabii ki o da kendisi için birinciliğe koşacak. E, Fıstıkcan da Bursa'da iki defa start aldı. Birinde birinde, birinde birinci oldu, birinde de ikinci oldu. O da çok güzel bir e, yüzde yakalamış Bursa'da. Dolayısıyla ben Ekürlerin geçileceğini düşünmüyorum. Bursa'da altılı ganyanın ilk yanında dört numaralı Vital günün en sağlam bankostur. Ekürler günün en sağlam bankostur dedikten sonra geçiyorum Bursa'da altılı ganyanın ikinci ayağı olan e, üçüncü koşuya. Saat üçte başlıyor üçüncü koşuda. Evet, onu niye söyledim bilmiyorum ben de. Gereksiz bir bilgi oldu. E, şartlı beş. Dişler izleyeceğiz. üç ve yukarı İngilizler bin üç yüzde kum pistte koşacaklar. Sizlere burada toplam altı safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim bir numaralı Magic Rock. Hışman Çizik'le bu safkan artık e, uzun bir süreden sonra birincilikle tanışabilir tekrar. E, altmış iki kilo ile koşuyor fakat ben kısa mesafe olduğu için safkana şans vereceğim. E, Bursa'da daha önce başarılı yarışları var bulunuyor bu safkanın. E, daha önce bin dokuz yüzde birinciliği bulunuyor. E, dolayısıyla bu safkan da artık e, kazanarak tatlı bir sürprize imza atabilir. İkinci şans vereceğim isim Cemal Paso idaresindeki üç numaralı Özay Suzanana. E, Suzanana. E, nasıl okunuyor? Bir saniye. Evet, Suzanana doğru söylemişiz. üç numaralı Suzay, e, Özay Suzanana e, ikinci şans vereceğim isim oldu. Son start. Ya arkadaşlar yine de şöyle bir e, ara vereceğim. Yani bilmiyorum neden böyle isim koyuyorlar. Tabii ki bu ismin de bir anlamı, e, bir e, alınmış bir yeri vardır ama bana nedense e, bir at ismi Özay, e, tabii ki yani at sahibinin kendi bileceği iş, ilgilerin kendi bileceği iş ama ben atım olsa böyle bir isim koymam. Onu yine söyleyeyim. Fazla da uzatmak istemiyorum. E, dolayısıyla son yarışını yaptığı üçüncülüğü üç numaralı Safkan'ın ben beğendim. Daha önce de Bursa'da başarılı koşuları var. İkinci şans vereceğim isim. Üçüncü şans vereceğim isim beş numaralı Melina Hanım. Son startını Kadir Tokaçoğlu'yla bugünkü jokeyle kazandı. E, son startını bin sekiz yüzde kazandı. E, zaten ben o gün içinde Safkan'ı çok ön planda önermiştim. yedi lira altmış beş kuruş ayağına kazandı. E, bu Safkan'ın daha önce uzun da, e, uzunda da izledik bu Safkan'ı. Uzunda da e, başarılı oluyor. Kısada da başarılı oluyor. Dolayısıyla e, beş numaralı Melina Hanım formda Safkan bu koşuyu da kazanıp e, ikide iki yapabilir son iki yarışıyla beraber.
Daha sonrasında dördüncü şans vereceğim isim Halil Kaplan dersindeki yedi numaralı Nicky Run. Yine bu safkanda bilindik bir isim. Ee, Bursa'da çok e, göz ardı edilmeyen bir isim. Yani her zaman kuponlarda bulunan bir isim. Halil Kaplan da bu safkan e, çok başarılı koşuyor. E, son yarışını ölçü almazsak bir önceki yarışında yaptığı birincilikleri ikisi de e, Halil Kaplan'la. Dolayısıyla kendisini tanıyan jokey ile Halil Kaplan'la bugün için bir kez daha fotoyu önde geçebilir. Benim e, dördüncü şans vereceğim isim oldu yedi numaralı safkan. Beşinci şans vereceğim isim sekiz numaralı Piggy Bundy. Yine bu safkanda Halil Yolaçıcı start alıyor. Son startını Bursa'da üçüncü olarak tamamladı. Yine üzerinde Halil Yolaçıcı vardı. Çok yakın arayla üçüncü tamamladı yarışını. Ee, yine bin dört yüz metre mesafedeydi. Ee, kısa mesafede çok güzel bir yarış yaptı. Dolayısıyla bu safkanda birinciliğe uzanabilir. Benim e, beşinci şans vereceğim isim oldu sekiz numaralı safkan. altıncı ve son şans vereceğim isim ise Mustafa Çiçek idaresindeki on bir numaralı Wind Power. Yine bu safkanda e, Mustafa Çiçek'le koşacak. Ben bugün için bir sürprize imza atmasını bekleyeceğim. E, Safkan'ın son startını ölçü almazsak bir önceki startında yaptığı dördüncülüğü çok yakındı. Çok güzel bir dördüncülük yaptı. E, bugün için artık özeli birinciliğe kavuşabilir. on bir numaralı Wind Power'da benim altıncı ve son şans vereceğim isim oldu. Bursa'da altılı ganyan ikinci yanındaydık. altı safkan önerdim. Sıralama şu şekilde oluştu. bir, üç, beş, yedi, sekiz ve on bir şeklinde toplam altı safkanla geçiyoruz altılı ganyanın üçüncü ayağına Bursa'da. Handikap on yedi, dört ve yukarı Araplar bin üç yüzde kum pistte koşacaklar. Sizlere burada toplam beş safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim bir numaralı Ozgan. Mürsel Kayıcı dersindeki safkan başarılı aprantisiyle e, Özer'e birinciliğe kavuşabilir. İkinci şans vereceğim isim tatlı bir sürpriz imza atmasını beklediğim iki numaralı Taçsız Kral. Kaan Can Gökçe dersindeki bu safkanda yine e, son yarışlarında biraz performansı düşük ama ben eski formuna bu grupta dönmesini bekleyeceğim. Tatlı bir sürpriz de yapabilir. Üçüncü şans vereceğim isim e, uzun bir yerden dönen üç numaralı Babür Bey. Halil Altın dersindeki bu safkanda her zaman Bursa'da başarılı koşar Babür Bey. E, ben uzun aradan döndüğü için birazcık e, safkana güvenim eksik ama yine ben kupomda bulunduracağım. E, yarın izleyip göreceğiz. Bence iyi koşacak. Dördüncü şans vereceğim isim dört numaralı Güçlü Kan. Zülfikar Karabulut dersindeki bu safkanın gerçekten maşallahı var. Son altı yarışında iki birincilik, iki ikincilik, iki de üçüncülüğü bulunuyor. Safkan çok güzel koşuyor. E, çok kaliteli, çok klas bir safkan. E, Kutlu Ekürüsü'nün de Bursa'da zaten başarılarını biliyoruz. Dolayısıyla dört numaralı Güçlü Kan'da ihmal edilmesin, aman dikkat diyorum. E, benim dördüncü şans vereceğim isim oldu. Beşinci ve son şans vereceğim isim ise Mahmut Turan'la sekiz numaralı Son Parıltı, ciddi bir kilo avantajı var. elli buçuk kilo koşacak. Mahmut Turan dersindeki bu safkanın son yarışında yaptığı ikinciliği çok beğendim ben. Bursa'da iki bin yüzde e, çok güzel bir ikinciliği var. Onun öncesinde bin dört yüzde üçüncülüğü var. Yani safkan artık e, adım adım e, en son birinci olduğu yarış üç yarış önceydi.
E, iki yarış önceydi birinci oldu. Çim pistteydi. Ben yine bugün için birinciliğe uzanmasını bekleyeceğim. sekiz numaralı Son Parıltı benim beşinci ve son şans vereceğim isim oldu. bir, iki, üç, dört, sekiz şeklinde toplam beş safkan önererek geçiyorum. Bursa'da altılı ganyanın dördüncü ayağına kısa vade altı iki yaşlı İngilizleri izleyeceğimiz bin dört yüz metre mesafedeki kum pist koşusuna. Sizlere burada üç safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim e, yarış hayatına çok parlak başlayan bir numaralı Soner Bey. Gökhan Gökçe idaresindeki bu safkan zaten jokey ile uyum sağlıyorlar. Çok yakından tanıyorlar birbirlerini. Bugün için ben tekrar birinciliğe kavuşmasını bekleyeceğim. İkinci şans vereceğim isim son altı yarışında birinci ve ikincilikten hiç geri düşmeyen iki numaralı Likaki. Yine Hışman Çizik'le start alıyor. Bugün için bence aradığı jokeyi buldu. Son startında hep Ce-, e, Cemal Paso, Alican İnci gibi, e, apranti kardeşlerimizle şans buluyordu. Ama bugün için Hışman Çizik bu safkanla, e, çok farklı bir yarış yapabilir. Daha sonrasında üçüncü ve son şans vereceğim isim son startından galibiyet ayrılan üç numaralı Namık Bey oldu. Yine bu safkanda, e, son startını Kocaeli'de, e, favori olarak koşmuştu ve kazandı. E, üzerine de bugünkü jokeyi Kadir Tokoşoğlu vardı. Zaten son üç yarışında da üzerinde onu görüyoruz Namık Bey'in. Dolayısıyla kendi tanıyan jokey ile Namık Bey de bugün için bir kez daha fotoyu önde geçebilir. bir, iki, üç şeklinde üç safkan önererek geçiyorum. Bursa'da altılı ganyanın tabela ayağına yani beşinci ayağına. Maiden dişleri izleyeceğimiz yarışa geçtik. iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre mesafe kum pistte koşuyorlar. Sizlere burada toplam üç safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim Nevzat Avcı ile bir numaralı Always One. Bu safkan son startında yaptığı üçüncülüğü çok güzeldi. yirmi dört lira ayağında üçüncü oldu son startında ve mesafede bin dört yüzdü. Ee, ben son startını çok beğendim. İlk startında onuncu olmuştu fakat ikinci startı bambaşkaydı. Dolayısıyla bir numaralı Always One Nevzat Avcı ile fotoyu önde geçebilir. Daha sonrasında ikinci şans vereceğim isim iki numaralı Chicha Bella. İbrahim Halil Ketmi dersindeki bu safkanda son iki startını Bursa'da koştu. Kum pistte koştu ve bin dört yüz metre mesafede koştu. E, Tugay Alıcı bindi hep iki yarışında da üstüne. E, zaten dört yarış koştu. Üçünde Tugay Alıcı vardı üzerinde. Dolayısıyla ben bugün için, e, İbrahim Halil Ketme ile daha da bir güzel koşmasını bekleyeceğim. iki numaralı Chicha Bella'nın da kazanmasını bekleyeceğim. Daha sonrasında üçüncü ve son şans vereceğim isimse son startında çok e, e, etkili bir ikincilik yapan Mahmut Tuna dersindeki üç numaralı Cosmic Storm önereceğim son safkan oldu. Son startında bu safkan çok güzel bir ikincilik yaptı. Burun farkıyla, hatta, e, tüy farkıyla diyebiliriz. İkinci kaldı son startında. Meydana veda edemedi. Fakat ben bugün için, e, form durumu yüksek safkan Cosmic Storm üç numaralı safkan fotoyu önde yine geçebilir. bir, iki, üç. Bu üç safkanı ben ayıramadım. Yarın için izleyip göreceğiz hangisi birinci olacak. üç safkan yazarak geçiyoruz Bursa'da Altılı Ganyan'ın son ayağına, yedinci ve son koşuya geçtik. Handikap on beş, üç yaşlı İngilizler iki bin metre mesafede kum pistte kapanışı yapacaklar. Sizlere burada toplam beş safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim bir numaralı Tell Me Boy. Kaan Can Gökçe dersindeki bu safkan tatlı bir sürpriz yapabilir. Kapanışı yapabilir. İkinci şans vereceğim isim Mürsel Kayış'la iki numaralı Free Children. Yine bu safkanda son yarışını yaptığı ikinciliği kum pistteydi. Ben bugün için yine etkili koşmasını bekleyeceğim. Daha sonrasında üçüncü şans vereceğim isim üç numaralı Zillion Sun. Kadir Tokuşoğlu dersindeki bu safkanda yine, e, son İki yarış önce yaptığı üçüncülüğü Bursa'da ve bin dört yüz metre mesafede kum pistteydi. Kısa vade yarışta üçüncülüğü çok başarılıydı. Bu safkanda artık adım adım özveriyle birinciliğe geliyor. Ee, ben geliyorum diyor resmen. üç numara Zilyon sana özellikle dikkat diyorum. Üçüncü şans vereceğim isim oldu. Daha sonrasında dördüncü şans vereceğim isim altı numaralı Langeron. Ee, Okan Göçü dersindeki bu safkanda yine son yarışlarında dikkat çekiyor. Özellikle son yarışında yaptığı üçüncülüğü çok başarılı. Ee, bugün için özveriyle birinciliğe uzanabilir. Daha sonrasında son olarak beşinci ve son şans vereceğim isim ise Nevzat Avcı dersindeki sekiz numaralı Fair Makto. Yine bu safkanda son iki yarışında maşallahı var. Kabakum'da, e, Bursa'da bin sekiz yüz ve iki bin yüzde iki tane ikinciliği bulunuyor. Safkan tam bir uzun mesafe atı. Son startında Nevzat Avcı ile koştu ve iki bin yüzde ikinci olarak ayrıldı sahadan. Bugün için de yine iki bin metre mesafede, e, mutlaka kuponumuzda bulunsun diyorum. sekiz numaralı Fair Makto fotoyu önüne geçebilir. Özveriyle birinciliğe kavuşabilir bugün için. Fair Makto isimli, e, safkan. Yine, e, düzeltiyorum. Hatta Fair Makto özveriyle birinciliğe kavuşabilir dedim arkadaşlar. Düzeltiyorum. Bu safkan daha önce, e, hiç birinciliğe imza atmadı. Onu hemen düzelteyim. sekiz numaralı Fair Makto, e, meydana veda edemeyen bir isim. Fakat bugün için, e, ilgililer tarafından güven kazanmış. Handikap bir yarışta koşuyor. E, yine de ben kazanmasını bekleyeceğim tabii ki. Dolayısıyla son kapanışı da son koşuyu da beş safkanla yaptık. bir, iki, üç, altı ve sekiz şeklinde Bursa'da günün kapanışını yapıyoruz. Altılı ganyan bu şekilde yorumlamış olalım. Umarım kuponumu beğenmişsinizdir. Umarım faydam dokunmuştur. Yorumlar kısmında siz de fikrinizi beyan edebilirsiniz. Herkese bol şanslar arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen ama lütfen ihmal etmeyin. Beni kırmayın. Ee, ben de sizlere arkadaşlar yani beğeni ve abone olmanız şunun için önemli ayrıca. Ee, bir sonraki videomu ben daha da bir ayrı şehvetle çekiyorum. Ayrı bir güvenle çekiyorum. Daha fazla, e, araştırma yaparak hazırlanıyorum sizlere. Karşınıza öyle çıkıyorum. Dolayısıyla bunlar beni gaza getiren şeyler tabiri caizse. Yani videom ne kadar beğeni alırsa, ne kadar yorum alırsa, ne kadar, e, güzel yorum alırsa, ne kadar abone gelirse ben o kadar, e, gaza geliyorum. Bunu tekrar söylüyorum. E, beni gaza getiren arkadaşlar altıyı bir an önce bulalım. Sizlere bunu söylüyorum son olarak. Buraya kadar dinleyen arkadaşlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Herkese bol şanslar diliyorum. Yarın akşam ben yine burada olacağım. Herkese bol şanslar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sağlığınıza dikkat edin. Gerisi önemli, gerisi önemli değil arkadaşlar. Sadece sağlık önemli. Hoşça kalın.